Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Riva Deresi'nin hemen dibindeyiz. Burada mangal yapabiliyorsunuz. Bu şekilde sandalınızla gezintiye çıkabiliyorsunuz. Ayrıca Cüneyt'i de gösterir misin? Mangal demiştim. Manga-, mangalın kralı burada. Cüneyt mangal işinde ustalaşmış. Evet. Burayı, e, bu videonun e, konusunu aslında şu şekilde açıklamak istiyorum. Beykoz'dayız. Ben de ilk kez geldim buraya. E, Aykut'un önerisiyle kendisi haberini yapmıştı buranın. Gerçekten cumartesi günü olmasına rağmen çok fazla bir yoğunluk yok ve yeşillikler içerisinde. Ayrıca şu derenin de güzelliği insanları etkiliyor. Benim de çok hoşuma gitti. İstanbul'da böyle e, yeşillik, dere bulmak gerçekten zor. Hele hele cumartesi günleri aynı şekilde. Bir de burada bir arkadaşım var. Şöyle gösteriyorum. Emre Tanrıver.
Ee, I am from İzmir.
Ne diyorsun Emre? Beğendin mi ortamı?
Abi çok güzel. Mangal burada. Mangalcının kralı burada.
Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir mangala da zoom yap. Arkadaşlar ben sizlerin yerine böyle bir göstereceğim. Evet, şöyle Cüneyt de gösteriyor. Arkadaşlar canınız çekmiş olabilir. Kusura bakmayın tabii burada. Bu zoom'u yapan, bu çekimi yapan arkadaşımız kim? Hemen ben size onu da göstereyim. Aykut Zor.
Arkadaşlar, Furkan Bozoğlu'nun monoton geçen iş hayatı, çünkü yoğun çalışıyor medya sektöründe kendisi. Ondan dolayı bir aktivite yapalım dedik. Ee, klasik Türk usulü mangalını ama Beykoz'un muhteşem doğasıyla güzel bir yere geldik. Güzel bir hafta sonu geçireceğiz inşallah. Herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Aykut. Az önce bahsetmiştim buradan, buradaki ortamdan. Ee, yine açıklar mısın burada videoda insanlar da öğrensin.
Ya burası e, İstanbul'un yeşil noktalarında, yani İstanbul'un Karadeniz'i diyebiliriz. Yeşil Beykoz'da hemen yanı başımızda Riva Deresi var ve geniş plato alanlarında meşhur Osmanlı döneminden beri üretilen ve üretimi hala devam eden Beykoz karpuzu, Beykoz karpuz tarlaları var. Yaklaşık dört yüz dönüm araziye ekiliyor ve yaklaşık dört bin ton İstanbul'un karpuz ihtiyacı İstanbul'un göbeğinden, Beykoz'dan karşılanıyor.
Hı hı.
Güzel bir yer, yeşille doğayla iç içe.
Aykut şey diyeceğim. E, geçenlerde yine burada bir Beykoz karpuzu sosyal medyada, televizyonda böyle bayağı bir şöhret oldu. O neydi abi?
Abi e, Beykoz karpuzu Osmanlı döneminden beri üretiliyor ve bir gelenek, kültür devam ettiriliyor. Burada yaklaşık bir sekiz on çiftçi tarafından. Beykoz Belediyesi de bu karpuzun ününü kaybetmemesi için festivaller düzenliyor. E, bu yıl pandemi sürecinden dolayı festival yapılmadı, iptal edildi ama daha çok e, dijital medyada ve genel medyada e, Beykoz karpuzu yerini aldı.
Hı hı.
İnanıyorum ki gelecek yıllarda festivallerde seni de davet etmiş oluruz.
Teşekkürler.
Beraber e, katılmış oluruz. Birazdan burada sandallara bineceğiz mangalımızdan sonra. Furkan'ın iyi bir aktivite geçirmesi için, iyi bir hafta sonu geçirmesi için e, bundan da Furkan'a teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hani bu e, haftaki YouTube videosuna bizi ele aldığı için, bu aktiviteyi ele aldığı için Furkan'a teşekkür ediyorum.
Ne demek? Özellikle Cüneyt Sevindik. Cüneyt, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Mangalın ustası kardeşim.
Hafta sonunu bu şekilde.
Ya ben sizinle geldiğim için mutluyum kardeşim. Pek de bir şey söylemek istemiyorum yani. E, Buraya gelip görsünler bence.
Abi bir şey söyleyeceğim sadece.
Tabii.
Genelde hani YouTube kanalıma bu tarz videolar atmıyorum ama attığımda da mutlu oluyorum tabii ki.
Hı hı.
Ee, kanka biz seninle birlikte e, kaç kilometre yapmışızdır? Tahminin nedir yani? Üniversiteden bu zamana.
Üniversite bu zamana nereden baksan bir elli bin kilometre yol yapmışızdır ya.
<laughs> elli mi yapmışızdır değil mi?
elli, elli bin yapmışızdır. Abart.
Ama gidice, gideceğiniz son adresi de biliyorsun abi, cennet olacak.
Vay.
Abartmıyorum kanka, elli bin var lan.
Kanka biz nerelere gittik seninle? Bir anlatsana biraz.
Kanka ya Karadeniz'i full gezdik. Ondan sonra hmm, ne bileyim Konya, Salda,
Konya, Salda abi, Antalya, Eskişehir, Ege kaldı abi.
Antalya'ya gittik. Eskişehir'e gittik mi Furkan? Bir Ege'ye gitmedik seninle.
Bu e, yaz sonunda bir işte e, Mardin, Antep turumuz olacak. Yani Salih amcayı ziyarete gideceğiz.
İnşallah. Güzel. Bayağı bir yeri gezdik abi. Yurt dışı kaldı.
Bayağı gezdik.
Bir de Ege kaldı abi.
Bir Ege kaldı. Ben Ege kaldı diye biliyorum ya.
Kanka bir de Kıbrıs yaparız.
Kıbrıs'ta yapalım abi.
Yapalım abi. Buradaki en güzel etkinliklerden bir tanesini yapacağız. Haydi gidelim.
Mesela geç kanka. Sandal.
Şu an ehliyetimi aldım ve sandal sürüyorum. Şu an kürek çekiyoruz.
İşte aileler gördüğünüz gibi buralarda pikniklerini yapıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Buyur abi.
Az önce Cüneyt ne yapıyordu? Ya bu ters mi?
Güzel güzel abi, öğrendim bayağı, gidiyorsun.
Tamam, ben her türlü anladım.
Döndük baba. Furkan ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar ben ehliyet almalıyım.